Merhaba sevgili dostum, arkadaşım. Evet, anlık enerjide yine kahvemi içtim ve senin niyetine kapattım sevgili dostum. Sen de hadi bakalım şimdi niyetini, dileğini dile lütfen. Anlık enerjide bakalım bize ne gibi mesajlar var, ne gibi tavsiyeler var. Bunları hep birlikte öğrenelim istersen. Dileğini ve niyetini tuttuysan eğer. Hemen fincanımı açıyorum. Evet, bismillah. Şöyle bakalım. Evet. Yine her zaman olduğu gibi akıtalım kesinlikle. Dertlerimiz, sıkıntılarımız ne kadar gidebilir, ne kadar rahatlayabiliriz bir bakalım. Bu arada sanki evet, gördüğün üzere yakın zamanda gidecek gibi sıkıntılarımız. Yalnız çok depresyona mı girmişiz, bunalıma mı girmişiz? Oo, hepsi birlikte gördüğün gibi düştü sevgili dostum. Bir kısmı kaldı ama bunun hepsi dert değil. Bu farklı bir durum gibi gözüküyor. Kocaman da bir balık çıktı fincanın dibinde. Gördüğün gibi hem aydınlandık hem balığımız çıktı. Hem bir insan çıktı. Burada sen misin sevgili dostum bilmiyorum ama böyle bir kavuşma, bir buluşma var. Yani o kadar büyük bir sıkıntı yapmışsın ki bir durumu gördüğün gibi burada bir kavuşmayla ilgili olabilir, bir görüşmeyle ilgili olabilir. Burada birbirine kavuşan iki insan var, sarılan erkek ve kadın olarak göstereyim sana da burada ve kocaman da bir kısmet var. Şöyle çevirdiğimde bu bir küçük tekne ya da gemi gibi bir şeye de benziyor. Ferah temiz haberlerle beraber ve sevinç gözyaşı var. Çok güzel çıkmış ama şu büyük derdi lütfen bu kadar bunalım yapma kendine sevgili dostum. İnşallah her şey hallolacak diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun hakkında inşallah. Hadi gel bakalım buradan devam edelim. H harfi çıkmış. Hatay'ın H'si, Hakkı'nın H'si olarak kodlayayım ben. Bu H harfi bir yolla alakalı. Bir yola gideceksin. Yoldan sonra telefon konuşmaların olacak ama bu gittiğin yolda bir apartman, sanki bir mal mülk, bir ev, müstakil bir evde olabilir burada. Müstakil bir evle ilgili bir durumu hallediyorsunuz. 1, 2, 3 kişi. 3 kişi arasında bu 1, 2, 3 tarla, arsa, bir de ev.
Yani bir bahçe içinde olabilir ama 3 parça, 4. kişiye de ait ama 4'e değil 3'e bölünüyor şeklinde. Düşün bunu. Bununla ilgili haberler, yazışmalar, bir resmi evrak işleri var ve sevinç göz aydını var. Burada da gördüğün gibi çok hareketli bir döneme giriyorsun. Yani hayatınla ilgili karar üstüne karar veriyorsun. Karar üstüne karar veriyorsun. Bakar mısın? Yani kalabalık bir ortam var. Gerçekten ciddi kararlar alıyorsun. 5 rakamı çıkmış. Ayın 5'i, 15'i, 25'i olabilir. Bir anlaşma yapabilirsin, bir sözleşme yapabilirsin. Burada Y harfi var. Yani Yalova'nın Y'si, Van'ın V'si, Urfa'nın U'su, Ş'ye benzettim bunu da. Şemsiyenin Ş'si diyeyim. Kısaca. Bütün bu harfler senin imza atacağın bir olayla ilgili olabilir, bir mahkeme kararı olabilir ya da bir mahkeme süreci olabilir. Ama sevindirici güzel haberler var. Onu sana söyleyeyim. Sevindirici güzel haberlerin var. Çok önceden beri gelen bir durum var burada. Bu mahkemeyle ilgili olabilir, ailevi bir durum olabilir. Bir türlü bitmeyen bir şey olabilir. Artık o neticeye varıyor. Yani bir sonuca varıyor, bir paylaşım yapılıyor ve bitiyor. Çok şükür bitiyor diyebilirim senin adına. Hayırlısı olsun. Çok da güzel bir yolun çıkmış. Aydınlık bir yolun var burada. Bir hayat ya da bir karar yolu olabilir bu senin için sevgili dostum. Çünkü çan çıkmış burada. Verdiğin bir kararla alakalı da hemen harekete geçiyorsun. Bu çan habercidir. Artık bir şeyin zamanının geldiğini söyler sana. Hemen şurada yolda kendini göstermiş. Biriyle bir yere de gidebilirsin. Bir karar alabilirsin. Yani burada çok farklı durumlar çıkmış. Yani belki bir ayrılık, ayrılma, kurtulma ama tekrar bir farklı bir insanla bir araya gelme, evlenme. Eğer hayatındaki insanın veya senin bir bağınız varsa, farklı insanlarla kastediyorum. Yani başkalarıyla evli olabilirsiniz, birlikteliğiniz olabilir. Onları sonlandırıp kendi yollarınızı birleştiriyorsunuz gibi bir durum var burada. Lütfen sen kendi hayatına göre yor bunu. Sanki yani evli bir insanmış ya da sen evliymişsin. Artık o bağlardan kurtuluyorsunuz ve siz bir araya geliyorsunuz. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Yollar birleşiyor çünkü artık.
Şöyle bakıyorum. Evet, burada da yollar var. Bir haber var. Çok tez bir haberin var. Çok güzel bir haberin var. Uzak bir yerden gelecek bir haber var. Göz aydın haberin var özellikle. Ya şuradaki birbirine kavuşan çift demek ki ilişkiyle alakalı, eğer sevgili dostum aklında, fikrinde, sevdiğinle alakalı bir niyet tuttuysan, evliliğin olabilir, beraberliğin olabilir. Onunla ilgili aydınlık bir sürece giriyorsun. Sevdiğin insan seni düşünüyor, gerçekten sana değer veriyor. Sadece çok arada kalmış bazı konularla alakalı, onu da çözüme ulaştıracak yakın zamanda. Değilsen kendi hayatına göre yor lütfen. Bekarsan ya da evliysen diyeyim bu senaryoda da. Bir miras işiniz hallolabilir, bir paylaşım, bir bölüşme, bir pay etme durumu var burada. Burada da balık ev çatısı şeklinde de çıkmış çünkü fincanın dibinde. Yani çok bolluk bereket anlamında bir fal çıkmış bu sefer. Hem aşk hem sevgi hem bolluk bereket hepsi aynı anda çözümleniyor. O kadar yüreğine oturmuş, o kadar daraltmışsın ki kendini ve haberler alıyorsun. Bir de birinin sağlık durumu ile ilgili bir sıkıntı olabilir. Bu bir erkek olabilir ileri yaşlarda, yani 65-75 yaş olabilir. Bu insanın sağlık durumuyla ilgili haberler alıyorsunuz. Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Allah kurtarsın diyorum. Aslında kötüye giden bir durum değil ama şu anki mevcut durumun kötüye gitmemesi adına da güzel bir haber alıyorsunuz diyebilirim. Yine de her şeyin en iyisini Allah bilir. Evet, şimdi fincanımızı akıtalım. Tabii ki hemen şöyle şu şekilde. Bu arada renkli. Bugünkü fincan tabağımız böyle bordo, gül kurusu, hatta gül kurusu renginde diyebilirim. Renkli bir fincan tabağı tercih ettim. Şöyle çeviriyorum. Evet, niyetinde, maddi anlamdaki niyetin özellikle çarçabuk eline geçecek. İnşallah sana geliyor. Evet, haneyle ilgili demiştim, bazı durumlar var. Bunları çözümlemeye başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 kişi arasındaki bu durum çözümlenme niyetine girilmiş artık. Lütfen tartışmalarda çok fazla kırıcı olmayalım. Akrabayız diyerek ya da eşiz, kardeşiz, evlat olarak da tabii bulunabiliriz. O yüzden yüz yüze bakacağımız insanları yine de çok fazla kırmamaya, haklı durumumuzu haksız duruma çevirmemeye dikkat edelim lütfen. Her şey anlayış ve sevgiyle güzel olacaktır. Yeter ki birbirini anlamaya niyetli insanlar olsun. Burada biraz kaos ortamı gibi çıkmış. Feraha erecek ama biraz daha vakti var bu durumların.
Sakin olmakta, sabırlı olmakta fayda var. Son söyleyeceğimizi ilk başta söylemeyelim. Yapıcı bir tutum sergileyelim. Çünkü karşımızdakiler düşman değil. Nihayetinde kardeş, anne baba olabilir. Amca, hala gibi de olabilir. O yüzden lütfen kendimize kontrol edelim diyorum. Ben burada <laughs> çok konuştum. Evet sevgili dostum, burada bir balon çıkmış. Balon gibi bir haber. İlk önce sende bir heyecan uyandırabilir fakat bu bir balon. Kanma, kandırılma diyorum sana. Bir yerden bir haber ya da birinden bir haber, dedikoducu bir insan olabilir bu, gıybet yapan çok fazla. Laf taşıyan, ondan ona, ondan ona laf taşıyan bir insan sana da bir haber getirecek ama bu bir balon ve gözü olan bir insan bu. Yani nazarı da değen bir insan diyeyim. Nazara da geliyorsun bu arada, lütfen kendine dikkat et. Bu balon habere lütfen aldanma, kanma, aldatılma. Eğer ki inanırsan, acaba dersen soru işaretleri şeklinde kafanda senaryo yazmaya başlayabilirsin. Lütfen bu insanın getireceği haberlere ciddiye alma. Dinleme bile hatta. Bu insanı dinleme bile. Hiç kaile bile alma bu insanı lütfen. Evet, şöyle bakıyorum. Burada da yine çok güzel bir balık çıkmış. Aydınlık bir balık. Eline geçecek bolluk bereket anlamında yine ve işlerinin rast gitmesi anlamında bu balık eline geçecek, hem de ummadığın bir yerden gelecek sevgili dostum. Orası çok aydınlık ve değişik çıkmış, güzel çıkmış. Çok güzel çıkmış. Yani balık, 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 balık ve burada da böyle aydınlık bir şekilde benzettim ben bu balığı. Yani güzel çıkmış gerçekten. Çok bolluk bereket anlamında güzel bir fal çıkmış. Eğer maddiyat anlamında çok çıkmazdaysan peş peşe bazı durumlar gerçekleşecek ve rahatlayacaksın sevgili dostum. Bunun sana müjdesini verebilirim. Şöyle çevireyim. Almak istediğin bir şey var, onu alacaksın. Kafaya koymuşsun, anahtar çıkmış, bir durum çözümlenecek, bir konu ortaya çıkacak, bir kapı açılacak. Hayırlısıyla inşallah diyorum. Evet, kahve falımız bu kadar. Şimdi sana Rumi'den de bir mesaj kartı çekiyorum. Beni dinleyen, şu an beni dinleyen sevgili dostuma Rumi lütfen bir mesaj verir misin? Hayatıyla ilgili, niyetiyle ilgili bir tane attı. Bir tane de ben niyetine girdiğim için tabii ki çekeceğim sevgili dostum. Evet, senin niyetine bakalım Rumi'nin mesajı ne olacak diyoruz. Evet, Bismillah. Her işimizi, her gücümüzü tabii ki besmeleyle yapıyoruz.
Elim hemen buraya gitti. Bunu açıyorum. Bir de düşen kartı açıyorum. Evet, ölüm ve değneklerin padişahı. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Olumsuz gördüğün her durum olumluya dönüşecek ve seni yeni, yeni baştan yaratacak durumlar meydana gelecek. Lütfen korkma. Sakın tedirgin olma, korkma, kendini ana bırak, akışa bırak. Hani deniyor ya, tevekkül et anlamındadır bu. Lütfen tevekkül et. Hakkımızda yazılan kader bizim yaratıcımız tarafındandır. Lütfen Allah'a güven ve tevekkül et. 13. kart ölüm kartı ama yeniden doğum demektir. Yani her bitiş, her son yeni bir başlangıçtır. Bunu sakın unutma ve bu cenneti sana müjdeleyecek. Yani güzelliği müjdeleyecek. Hiç korkma çünkü değneklerin padişahı zaten kendini atmıştı amacına ulaştığında güzellikler seninle ve hayatında seninle birlikte olacak. Evet, Rumi'nin sana mesajları bu kadar. Sevgili dostum, acele etme, olumsuz düşünme lütfen. Sabırlı olalım, sakin olalım. Her zaman için sevgi enerjisinde kalalım, iyilik, güzellik enerjisinde kalalım, olur mu? Beni dinlediğin için çok ama çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi yine tekrar ediyorum. Lütfen öncelikle sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmazsan, beğeni ve yorum yapmayı da unutmazsan çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten yaptığınız yorumları tek tek okuyorum. Sizlere cevap vermeye çalışıyorum ve bu beni mutlu ediyor. İnşallah sizler de mutlu oluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her zaman için sevgiyle, sağlıkla, sıhhatle, bolluk bereket içinde huzurlu kalın. Hoşça kalın.